Çekmece'de şenlik var, sevginin dansı bu barışın şarkısı. Büyükçekmece'de şenlik var. Güneş doğuyor içimizde artık, sarıyor dünyayı sevgiyle. Haydi uzat elini sen de, akalım dünyanın kalbine.
Büyük alkışlarla. We now welcome our Metropolitan Municipality Mayor, Mister Ekrem İmamoğlu, with your big round of applause for his opening ceremony speech.
Teşekkürler. Hepiniz bu coşkulu buluşmaya eşlik ediyorsunuz ve dünyanın her yerinden gelen çok güzel misafirlerimizle, o güzel bakışları ve gülüşleriyle dünyanın en güzel yüzünü temsil eden kıymetli misafirlerimizle ben de sizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
We have all the beautiful and smiling faces from all over the world, and I also welcome all of you.
Çok kıymetli konuklarımız var. Kıymetli önceki dönem Genel Başkanımız Sayın Hikmet Çetin nezdinde bütün protokolümüzü, milletvekillerimizi, yabancı misyon temsilcilerini ve belediye başkanı hem yurt içi hem yurt dışından belediye başkanlarımızı da sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Bu güzel buluşma benim için çok kıymetli. Ben bu bölgenin insanıyım. Burada yıllardır yaşıyorum ve kıymetli Hasan Akgün başkanımız bir iş insanı olarak beni on beş yıl önce bu festivalin bir parçası yaptı. İlk katıldığımda çok etkilendim. Şimdi geri dönüp baktığımda on yaşında tanışmışım. Bugün yirmi beş yaşında herkesin sevgilisi olmuş bir festivali var etmiş. Hasan Akgün'e, Büyükçekmece halkına ve bütün emeği geçenlere teşekkür ediyorum. Elbette sevgili, e, kıymetli yurt dışından gelen ülkeleri temsil eden insanların benim gönlümdeki yeri, barışı, bir arada olmayı, dünyayı temsil eden, dünyanın bütün iyi duygularını temsil eden insanlar. Ben hepinizin huzurunda net ifade ediyorum. Savaşı kınıyorum. Savaştan uzak olan her milleti alkışlıyorum. Savaşı yirmi birinci yüzyıla hiç yakıştırmıyorum. Ve savaşa karşı mücadelede kendimi bu yolda adamış bir yönetici olarak tarifliyorum. Dünyanın her yerinde İstanbul adına, kıtaları birleştiren bu güzel güç adına barış için mücadele edeceğimi bütün hemşerilerimizin huzurunda, vatandaşlarımızın huzurunda söz veriyorum.
I hate wars and war crimes. I despise war. I praise every nation who are far from war and working for peace in the world.
Şimdi ben buraya Paris'ten geldim. iki yüz dört ülkenin sporla birleştiği bir etkinlikten uçaktan iner inmez yine İstanbul'da dünyayı birleştiren bir kültür sanat etkinliğine katıldım. Katıldım. Aynı gün içinde müthiş bir duygu. Elbette her ikisi de benim sorumluluklarımı arttırıyor. Hem şehrimiz hem bölge coğrafyamız adına özellikle bu konuda dünya şehirleriyle hem dünyada iklimi korumak, eşitliği korumak, daha doğrusu doğayı korumak, yeşili korumak, eşitliği korumak ve özellikle barışı korumak ve demokrasiyi korumak adına bütün dünya şehirleri olarak imza altına aldığımız bir beyanı olimpiyat başlamadan önce Paris'te açıkladık ve bütün dünyaya ilan ettik.
We declared a manifesto. Before I came, came from Paris, we all signed with the countries of the European countries in Paris. The uh, content of this declaration was saving nature, saving equality, supporting diversity, and uh, keeping the weather uh, and the world peace healthy.
Tabii işte tam da bu etkinlikler, olimpiyat ve kültür sanat gibi aynı anda Büyükçekmece İstanbul'dan Paris'e kurulan bu köprüyle beraber İstanbul'da da çok büyük ve güzel etkinliklere imza atma gayretinde olduk. iki bin yirmi yedide Avrupa oyunlarını İstanbul'da misafir edeceğiz ve bütün İstanbul'a çoklu spor organizasyonunun gücünü gösterip İstanbul'u da dünyanın en etkili spor şehirlerinden birisi olduğunu göstereceğiz.
Elbette en büyük hedefimiz iki bin otuz altı olimpiyatlarını da İstanbul'da yapmak. Bu anlamda Paris'te İstanbul Evi tanıtımını yapıyoruz ve altı, yedi, sekiz Ağustos'ta yine Paris'te bütün dünya spor kamuoyuna nasıl etkili ve nasıl güçlü bir spor şehri olduğumuzu gösteren resepsiyon, tanıtım ve kültür sanat etkinlikleriyle beraber Paris'te olacağız. Amacımız iki bin otuz altıda kıtaları birleştiren, kültürleri birleştiren, medeniyetleri birleştiren ve bu coğrafyadaki bütün güzel duyguları birleştiren İstanbul, sporda da birleştirici ve iyileştirici gücünü iki bin otuz altıda bütün dünyaya göstersin. Bu yolda kararlıyız. İyi şeyler, güzel işler, kararlılık, sabır ve az önce sevgili sunucumuz ifade etti, inat da gerekir ama iyi yönde inat, iyilikleri başarma yönünde inat. O ısrarı ortaya koyacağız ve inşallah bu güzel organizasyonları İstanbul'umuza kazandıracağız.
From Paris Olympics to Istanbul, we build a bridge to bring the sports and arts organizations, multiple sports organizations, to be held in Istanbul. Uh, we are, we have also been dealing with the Paris House, uh, receptions, uh, P R relations. We have been busy with these works, and we have a mission, and it is to bond the continents with the communication and heading with the Istanbul being the major cities of these organizations.
Son olarak tekrar böylesi güçlü bir organizasyon yirmi beş yaşına gelmiş, muazzam bir iş. Bunu İstanbul'un bir kültür sanat festivali haline getirme arzumuzu ve isteğimizi Büyükçekmece Belediye Başkanımız Gürhan Bey ve bütün ekipleriyle birlikte Büyükçekmece halkı kabul ettiler. Artık İstanbul'un birçok ilçesinde bu renkli festivalin güçlü işleri sergileniyor, şovu gösteriliyor. Artık İstanbul'a yayılan bir iş oldu. Daha da büyüsün istiyoruz. Zaten büyük bir iş başarıldı. Hem uluslararası hem ulusal düzeydeki bu işin uzmanları, bu işin en üst seviyedeki kurum kuruluşları böylesi bir festivalin dünyada en özel festivallerden birisi olduğunu onayladı. Dokuz kez dünyanın en başarılı festivali seçildi. Böylesi güçlü bir Organizasyonu kusursuza yakın başarmak, bu kadar insanı misafir etmek muazzam. Bu ülkeyi tanıtmak, şehrimizi tanıtmak, ilçemizi, bu güzel coğrafyayı tanıtmak olağanüstü bir hizmet. Ben gerçekten sadece bir belediye başkanı olarak değil, aynı zamanda kültürü, sanatı, yaşamı destekleyen ve barışı destekleyen, uluslararası ilişkiler konusunda da özenli gayretlerini bildiğim Hasan Akgün Başkanımızı hepinizin huzurunda yürekten destekliyorum. Kendisine nice başarılar diliyorum.
We feel, lütfen buyurun.
İnş-
We feel really proud and motivated to continue with our mission, and we are closely paying attention to improving the quality of the festival. We have key goals. We have a mission to serve our cities and citizens. Their contributions are precious for us. They have exceeded our ex- expectations in every sense with their work and hospitality. I would especially like to highlight the work of our mayor and colleagues. Without you, what we achieved so far in twenty-five years wouldn't be possible. This festival has become a national treasure and a trademark for Istanbul and Turkey, and of course, an inspiration for world festivals.
Şunu söyleyeyim, İstanbul barışın kaynağıdır. İstanbul sevginin, buluşmanın, uzlaşmanın kaynağıdır. Bu güçlü kaynağın gücünü göreceksiniz yakın zamanda İstanbul'un yakın coğrafyasında Orta Doğu'dan Orta Asya'ya, kuzeyinden Balkanlara, hatta Avrupa'nın içine kadar yansıyacak güçlü işleri, güçlü sözleri, güçlü işbirliklerini ülkelerle ve şehirlerle yapmaya devam edeceğiz. Çünkü biz yurtta barış, dünyada barış diyen Mustafa Kemal Atatürk'ün evlatlarıyız. Hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Kalın sağlıcakla.
Istanbul is a source of love and peace, and it is a delightful city for these love and peace. Uh, we will be working hard because we are the descendants of a world leader, Mustafa, Gazi Mustafa Kemal Atatürk, who says, peace in, at home, peace in the world.
Evet, sevgili misafirler, bu yıl festivalimize katılan yetmiş beş ülke adına hazırlanan hediyemizi İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Sayın Ekrem İmamoğlu'na takdimlerini Sayın Başkanımız Doktor Hasan Akgün'den rica ediyoruz.
Now we have a gift for Mister İmamoğlu.
İstanbul'un festivali olduğuna göre artık İstanbul Festivali Büyükçekmece mix oldu. Bu da ürünlerden bir tanesi ama bu festivalin bir ürünü geliyor. Bu fest, bu burada yapıldı. El sanatları,
This is from our handicraft workshops,
el sanatları workshop'unda, çalışmalarında yapılan bir Anadolu e, motifi. Evet.
crafted for Mister Ekrem İmamoğlu from this festival.
Uluslararası El Sanatları Seramik çalışmasında bu ibrik gerçekleşti. Efendim, e, konuklarımızı bırakmıyoruz ve hemen e, iki konuğumu daha davet etmek istiyorum sahneye. Gelsenkirchen Belediye Başkanı Sayın Karin Welge. Alkışlarınızla sahneye davet ediyoruz.
Mayor of Gelsenkirchen, Germany, Karin Welge.
Edirne Belediye Başkanımız Sayın Filiz Gencan Akın hanımefendi alkışlarınızla davet ediyoruz.
Edirne, Mayor of Edirne, Miss Filiz Gencan Akın.
Evet, festival ateşimizi yakacağız. Ve şimdi Adıyaman Belediye Başkanımızı da alkışlarınızla davet ediyoruz. Sayın Başkanım, festival ateşimizi beraber yakalım. Evet, Adıyaman Belediye Başkanımız, kuvvetli bir alkış.
Sayın Abdurrahman Tutdere alkışlarla sahneye geliyor. Mayor of Adıyaman, Mister Abdurrahman Tutdere.
Evet. Alkışlar Sayın Başkanlarımıza.
Ateş Festival.
Ve mutluluğu bol bir festival diliyoruz. Hayırlı olsun.
I wish you joy, happiness during the festival. Enjoy!